Allah çarpsın yine yolunu buldun lan. Oğlum burada neler çıktı lan bugün? Oğlum akıllı olun lan hepiniz. Oğlum siz kimsiniz lan serseri? Ukala. Manyak. Oğlum neler buldum lan yine. Allah çarpsın bunların hepsi benim lan. Bununla da... Neyse videomuza geçelim. Artık benimsin lan sen. Benim. Artık ikimiz arkadaşız, tamam. Gel seni bir kere öpeyim. Oğlum sen o kadar güzelsin lan. Senden bir tane daha bulmuştum sanırım. 3,5 sene önce. Ne kadar tatlısın lan sen. Allah çarpsın. Oğlum iki tane de böyle bir şey çıktı lan. Oğlum bunlar ne lan böyle? Böyle düğmeye basınca. Bu ne lan böyle? Oyuncağım benim, yeni oyuncağım bu. Ben bunu oynarım sabaha 3'e kadar. Oğlum 43 tane para çıktı lan. 43 tane para. Hepsi benim lan, hepsi. Oğlum sıfır kamping çıktı lan. Allah yemin ederim daha sıfır. Kur'an çarpsın. Bunu alıp buraları terk etmeyeyim ulan bugün hemen şimdi. Allah yemin ederim. Bunun içinde yatmayayım ulan 3,5 gün boyunca. Oğlum burada 7 yaş diyor lan. Lan yoksa bu kitaplar benim için özel kitaplar mı lan yoksa bunları kurbağalar yılana karşı diyor. Bunu gidip evde okumayayım mı lan bunlar? Hepsi benim lan, ne güzel lan bunlar. Resimlere bak. Eve gidince Allah yemin ederim iki tanesini okuyacağım, yemin ederim. Boya buldum lan kendime. Boyamayayım mı lan kendimi şimdi hemen? Bir bakalım şuna, bakalım nasıl bir şey. Oğlum. Oğlum. Bu ne lan böyle bugün? Bu ne lan bu? Ay, her yerim boya oldu, Allah çarpsın. Her yeri boya oldu. Oğlum bunu nasıl temizleyeceğiz lan şimdi bugün? Lan bunlar nasıl geçecek lan? Geçmiyor lan bunlar. Neyse, petrole gideyim de elime tazikli su tutayım. Araba yıkama suyundan inşallah geçer. Oğlum bunların ikisinin gözü de aynı renk mi lan? Tamam lan tamam. Bir tane de böyle bir şey çıktı. Uludağ hatırası diyor. Neyse biz de bunu eve götürür hatıra olarak saklarız. Ne kadar güzel lan bu bugün. Reklamlar. Arkadaşlar videonun devamı şu an YouTube kanalıma atacağım. Bununla da kaymamı istiyorsanız, yokuş aşağı kaymamı istiyorsanız yorumlara yazın. Devamını izleyin lan videonun, yeni başladı. Oğlum senin hayatındaki en güzel terlikleri buldun lan bugün. Bunları bir giyeyim mi lan bugün hemen şimdi? He? Bunları giymeyeyim mi lan şimdi hemen?
Allah Allah çarpsın. Oğlum bu terlikler ne kadar güzel lan hepsi. Oğlum ayağımdan çıkıyor. Yapıştı lan terlik. Terlik yapıştı. Allah çarpsın terlik yapıştı lan bugün. Lan terlik. Oğlum asfalta yapışıyor lan bu terlik. Ha, niye öyle oluyor? Niye? Oğlum yok giyilmiyor. Yapıştı. Kur'an'a yemin ederim yapıştı bak. Bak. Ha şimdi açıldı. Yok bunlar ayağımı kırar. Bunlar olmaz. Yok yok bunlar olmaz. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Oğlum burada neler var lan? He? Neyse bu üçlüyü eve götürürüz. Bunlar ne? Powerbank. Bebek. Bileklik. Hayatımdaki en çok sevdiğim bilekliklerden. Bana oğlum parmaklarım girmedi lan içine. Neyse devam edelim. Aha gümüş mü lan bunlar? Bunlar gümüş mü lan acaba? Başka var mı? Yüzük. Allah çarpsın. En çok sevdiğin yüzük. Bakalım başka bir şeyler var mı burada? Bir burayı karıştırayım iyice de. Hı, şarj aleti. Tarkan. Başka bir şey yok. Oğlum aha bir tane daha çıktı. Bir tane daha çıktı lan. Oğlum bunları ben tak... Olmaz lan sana. Yo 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 bunlar sana olmaz. Neyse öbür poşete bakalım. Öbür poşette neler var? Oğlum bunun içi dolu lan. Ha? Bunun içi... Pastacılığa da çıktı arkadaşlar. Daha yeni boğazıma gitti lan sıkınca. Bu da dolu. Mesela bunu motoruma, ikisini motoruma kullanacağım. Neyse buradan bir kalkalım. Öbürlerine bakalım. Başka neler var? Başka neler var? Öbür poşete bakalım. Oğlum bunun içi dolu lan. Bunun içi ne yazıyor? Türk Telekom Fiber. Neyse dur bakalım bir. Dolu mu lan bunun içi? Allah çarpsın. Oğlum. Oğlum bu sıfır mı lan? Anam sıfırmış bu. Satılır mı ki acaba? Para der mi ki lan bu? Neyse bunu bit pazarında, at pazarının altında bunu bir sorarız para edip etmediğini. Burada ne var? Oo, parfüm de buldum. Vücudumun kokusunu değiştiririm. Başka? Bir tane daha çıktı lan. Oğlum bunda da yarım var lan. Başka? Oğlum bu ne yazıyor lan bunun üstünde? Bu dolu mu ki acaba? He? Aa dolu, ağzına kadar dolu. Allah çarpsın. Bu da benim oldu lan bugünkü hayatımda. Bundan sonra bunları sıkar. Vücuduma Allah yemin ederim ne güzel geldi lan kokusu.
Oğlum dünya bu kadar pisken bu kadar temiz koku insanı tabii ki ruhunu. Lan ne kadar güzel oldu lan bu. İşte bunların hepsi benim oldu. Dolu lan bunlar, hepsi benim lan, hepsi hepsi. Hemen şimdi bugün. Oğlum bunu da motoruma ses sistemi çalışır mı ki lan acaba? Bu çalışıyor mu ki acaba? Neyse buna bir bakarız lan. Deneriz bunu. Burada ne var? Kumanda var. Kumanda var. Allah çarpsın benim gözlüğüm bu. Aradığım kırık mı lan bu? Tüh. Neyse yapıştırırız, Japonlarız. Çünkü aradığım renk. Hayatımda yeryüzündeki aradığım renk. Bir tane de ayakkabı çıktı, çocuk ayakkabısı. Oğlum bu daha sıfır mı? Bir iki kere giymiş herhalde, belli zaten. Neyse öbür poşete bakalım. Oğlum seni gezdirmeyeyim mi lan şimdi hemen? He, araban da var. Gezelim değil mi seninle? Ay ne kadar güzelsin lan sen. Allah çarpsın. Arkadaşlar buradan da hep bebekler, bebekler, araba, bebek. Oğlum bu daha güzel lan bu bebek. Kur'an çarpsın. İn lan sen, sen in lan. Sen bin tamam, buna sen yakıştın. Kur'an çarpsın sen yakıştın. Oğlum burada da bir şeyler çıktı da neyse ben burayı ayarlarım. Buraya bakarız artık burada neler var. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Artık YouTube'da 3 güne bir video atacağım. Bilginiz olsun. Mutlaka kanalımı takip edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay lan hepinize. Bay bay.